Güneyde bu destan yazılırken Arıburnu bölgesine yeni bir güneş doğar. O sarı saçlı, mavi bakışlı, genç delikanlı, elli yedinci alay ile İngilizlerin hedefi olan Conk Bayırı'nın ele geçirilmesine elli metre kadar kala, cephaneleri bittiği için geriye doğru çekilen beş altı askeri durdurup onlara adeta kükrer. Nereye çekiliyorsunuz? Efendim düşman. Nerede? Gazimiz işte diye on beş metre kadar önünü gösterince o eşsiz kumandan bir daha kükrer. Düşmandan kaçılmaz. Cephanemiz yok. Cephaneniz yoksa süngünüz var. Hemen süngü takıp sipere girin. Hemen arkasından da o eşsiz emrini verir. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize başka kuvvetler, başka kumandanlar kaim olabilir. O daha ilk gün Çanakkale'ye damgasını vurmuştur bile.